Evet, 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 yine geldim. Ben geldim, ben Ozan Kurtbay. Sizin için geldim arkadaşlar. Achtung. Başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz. Ladies and gentlemen, and the, the next uh, sign is bir, bir sonraki burç. Uçan pisişikler lakaplı, benim koyduğum lakap, Sayın Yay burçları. Abi, şimdi özellikle aklındaki kişi yay için olan konuşuyorum. Şimdi sen yay burcu değilsen karşındaki insan senin aklının sınırlarının çok ötesinde bir dünyası var. Aklının sınırlarının çok ötesinde bir dünyası var. Bir kere psikik bir dünya ve o dünya, kafasındaki dünyayı elle tutulur hale getirebilmek için ve mantıklıysa, gerekirse karanlığın en uç noktalarına kadar ya da aydınlığın en uç noktalarına kadar zorlayabilir. O yüzden buna yiyorsa gireceksin. <laughs> Yiyorsa gireceksin. Ve o kadar hassastır ki ateş elementi ve bir o kadar da güçlü. Yani durum bildiğin gibi değil. Yani karşındakinin ne olduğunu bil de ona göre hareket et. Şimdi Yay burcunun aklındaki kişi bir numaralı kart. Ne der mi? Senin aklındaki kişi de şu anda iç dünyasına kapanmış bir süredir. Kendiyle hesaplaşmaları var. Baba ben neyin peşindeydim? Yani neyi, ne yaptım ki ben böyle oldu benim hayatım? Ne yaptım oğlum? Allah. Balık burcu demişler. Ne yaptım lan ben de bu, bu hale geldim? Yani o kadar mantıksız hareket etmiş olamam. Ama aslında olabilirim de. <laughs> Ve şu anda bir süredir yalnızlığı tercih ediyor. Al abi onu götür boyutlarının ötesine. Orada yalnız kalın. Sıkıntı yok. <laughs> Hiç sıkıntı yok. E, ortadaki kart nedir? Şu anki süreçte şu anda resmen sıkıntılar. Oo. Kararsın dünya. Aynen. O modda şu anda. Chills geri, geri dönemiyor. Hiçbir şey yapamıyor. Yalnız da kalamıyor. Yaptığı fedakarlıkları gözden geçiriyor. Lan ben girip gideceğim buradan. Bu modda şu anda senin aklındaki kişi sen. Emin misin? <laughs> Emin misin? Gerçi senin dünyanda biliyorum. Yani bundan aşağısı kesmez seni zaten. Achtung. E son kart ne diyor peki? Son kart da diyor ki şu anda bir takım değerleri yaratmakla meşgul. Her şeyi bırakıp o değerlere odaklanabilir. Tam sana yakın.